28. dönem Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili adayı Hasan Ufuk Çakır'ın Erdemli programı ilçe binasında başladı. Buradan Erdemli haline geçen ve esnafla bir araya gelen Çakır, gezmedik dükkan, sıkmadık el bırakmadı. Vatandaşlardan destek isterken samimi tavırlarıyla sempati toplayan Hasan Ufuk Çakır'ın Erdemli halindeki bir esnafla olan diyaloğu gülümsetti.
Ben bu işi futbol olsun diye yapmıyorum. Kadrolu aday da değilim ben. Bir kere göreceğim. Ulan keşke biraz daha çalışsaymışım bu adam.
Vatandaşları tek tek ikna etmek için her birine zaman ayıran Çakır'ın HDP üzerinden CHP'yi eleştiren bir vatandaşa cevabı ve o cevabın ardından sarılmaları vatandaşlar tarafından alkışlarla karşılandı.
Şimdi bunları o zaman senden beklerdim ki ulan siz Abdullah Öcalan'ın kardeşini televizyona niye çıkarıyorsunuz? Aynı tepkiyi onlara söylemem lazım. Bunlardan vazgeçtik.
Yeri geldi mi söylüyoruz.
Ha 4 ay önce, ben sana bak şimdi cevap veriyorum. 4 ay önce AK Parti grubu HDP'yi ziyaret etti. Devlet Bahçeli dedi ki ziyaret eder canım. Partisi parti dedi. Ha ona görünce mübah, biri selamun aleyküm derse günah. Şimdi bak olayı doğru anlayalım. Bizim onlarla işimiz yok. Biz Türk milliyetçisiyiz. Elhamdülillah Müslümanız. Yeterli mi kardeşim?
Koyuncu Güzeloluk Caddesi'nde esnaf ve hane ziyareti yapan Hasan Ufuk Çakır daha sonra caddedeki kıraathaneye geçerek buradaki vatandaşlardan destek istedi.
Allah nasip ederse bize bir omuz verirseniz, 21 senedir bu adam bir kenara bırak. Biraz da genciz, hevesliyiz. Bize bir omuz verin, bir yardım edin. Bizi parlamentoya gönderin. Elimizden geldiği kadar size hizmet edelim. Seçildiğimiz zaman yine buraya geleceğiz. Evet. Allah nasip ederse hepinizden destek bekliyoruz. Eksiğimiz gediğimiz olabilir. Bizi uyarın.
Girdiği her iş yerinde güzel bir enerji yayan Hasan Ufuk Çakır esnafın da yüzünü gülümsetti.
Selamun aleyküm. Maşallah bu acayip elektrik verdiniz ya. Saygılar ablacığım. Çak çak çak. Allah'ını seveyim. Dışarıya soğan koymayın ha. Sarı lira kadar değerli. Ya şu güzelliğe bir bak ya. Şu güzelliğe bir bak ya. Şu güzelliğe bak ya. Şöyle elimi kaldıracağım seni. Şöyle dön bak. Şöyle elimi kaldıracağım ya. Gel abla. Dartar gibi yapıyorsun ayet.
Allah kazançlar versin.
İnşallah yardımını bekliyoruz. Yardımını.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yeter bak, muhtarın yok bak. Herkes gıdım gıdım alıyor. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Nasılsınız?
İyiyiz Allah aşkına.
Takıp satabiliyor musunuz? Koltuk.
Zor.
Adam çocuğuna veremiyor. O zaman alt basacağız. Bir kere. Bir kere. Bir kere. Dünyanın sonu değil ya. Allah'a emanet olun. Ramazanlar bacım. Ya bu güzel kız maşallah bahtı da açık olur inşallah. Allah'ını seversen. Sen de. Sen de. Kolay gelsin. Ne yazıyor burada?
Balkonlardan destek veren Erdemli halkı Hasan Ufuk Çakır'ı alkış yağmuruna tuttu.